Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Burak'la beraber YouTube çekiyorum. Brawl Stars oynuyoruz tekrardan. Evet. Hangi karakteri alsam? Birazdan belki oluştururuz. Bu videoyu en fazla 10 dakika yapmak istiyorum. Çok uğraşmak istemiyorum yani bu videoya. Sen Max aldın değil mi? Tamamdır, ben Max alacağım. Yanlışlıkla sesini doktor. Şurada yazıyor zaten videonun kaç dakika oldu, yani kaç saniye. Arkadaşlar ben genellikle yani Burak'la video atarım, yani bu benim sadece benim hesabım değil. Bu arada Eymen kardeşimin de hesabı var. Onu da gidebilirsiniz. Onun hesabında da Eymen Şentürk. Kırmızı olan şey Eymen'inki. Onun da hesabına gidip like ve yorum yapmayı unutmayın. Kapı. Arkadaşlar ayı geliyor. Arkadan gelen sesler için özür dilerim ve benim kaçmam lazım. Brock geliyor. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Esra yengem, yani yengem geldi de. Arkadan gelen sesler için tekrar özür dilerim. Burada biri var mı lan? Allah varmış. Arkadaşlar olur böyle şeyler. Böyle şeyler olur. Daha 2 dakika olmuş. Daha 3 tur falan oynarız. Bu arada ne alsam ya? O karakter seçimi için çok zorlanıyorum. Bana böyle ikişer tane karakterim yok. Ben ne alayım? Ben Shelly alayım. Shelly çok iyi benim. Burak da Spike almış. Burada Eymen'le de video çekmemi istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Aksesuar da var bende, oh mis.
Oğlum tik. Bulaştırma. Bak benim aksesuarım var. Senin canını çıkartırım. Mr. P de benim canımı çıkartacak gibi. Ama benim yara bandım var dostum. Beni kolay kolay öldüremezsin. Allah, Piper beni öldürecek. Piper sakın. Allah, burada da Rosa var.
Orada çok vuruyor.
Yara bandım da olsun artık da şunun yanına gideyim daha. Neyse boş ver, gitmeyeyim. Bir tane aksesuar hakkım. Aa, yük çıktı lan. Şansımıza bak. Aa, bunu sen al.
Yok, ben alamıyorum.
Onu öldür Allah aşkına ya. Olsun. El Rey Primo. Hah, dövdüm onu ben.
Yük olmuş.
Almışlar ya hemen. Ecikli. Oğlum bu Piper kaç çıktı lan? Hah, bir yüklü.
Para vuruyor ya.
6-7 yüklü olsa ya bu bize bayağı sıkıntı açardı ha. Şu Mr. P sen ölmekten bıkmadın mı oğlum? Yürü git. Allah, bu bizi çekerse büyük sıkıntı olur. Allah Allah. Aa! Allah. Neyse arkadaşlar, yine olur böyle şeyler. Neyse. Son iki turumuz. İki turda da kazanmalıyız. Çünkü çok mahvolduk bu şeyde. Şu kapıyı da kapatayım. Kapıyı da kapattım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son iki turumuz. Bundan sonra her gün iki video çekeceğim. Bir an önce okulların açılması istiyorum oğlum. Çok sıkılıyorum evde ya. Brawl Stars oynuyorum. Başka yapacak bir şey yok. Bir de biz yeni televizyon aldık. Netflix'e de bağlanıyor, YouTube'a da. O yüzden şanslıyım biraz. Ama genellikle babam ve annem izliyor. Biz çok YouTube izlemiyoruz. Aslında birazcık fazla izliyoruz da telefon tablet oynuyoruz biz fazla. Oğlum bak bu benim yara bandım var. Gel buraya Burak. Ultini at ultini. At işte at. Lan sen de öleceksin hıyar. Biz niye sessiz konuşuyoruz lan?
Hakikaten.
Sen sus bak, ben videodayım. Allah. Öl lan. Lan! Lan! Talete öldürecekti beni hıyarın. Sakın vurma. Hah. Çok riskli bir durumdayım ya. Şöyle hıyar var bir tane. Ha şimdi gel lan, şimdi gel. Şimdi kaçarsın tabi. Bu da ölecek. Çok az kaldı. Al. Heh, öldürdüm. Ölmem, öldürürüm. Ben niye aksesuar kullanmıyorum ki?
Shelly'nin yara bandı çok güzel ya. Ben Frank'i max yapmayı biliyorum ha. Yani Frank'i max yapmaya çalışıyorum çünkü Frank'in şeyleri çok güzel bence. Hayır ya. Kapatayım mı kalsın mı?